Dik koordinat düzleminde y eşittir mx doğrusu çemberini iki farklı noktada kesmektedir. Buna göre m sayısını alabileceği tüm değerleri gösteren aralık aşağıdakilerin hangisidir? Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu çember denklemini oluşturup buradan grafiği çizip işlem yapabiliriz. Önce onu göstereyim. Ee, ama oradan çözmeyeceğim size. Parabol şeklinde çözeceğim soruyu. Öncelikle şurası x kare eksi yirmi altı x. Buraya bir yüz altmış dokuz, on üçün karesi ekleyip yüz altmış dokuz çıkarırsak şurası arkadaşlar x eksi on üçün karesi artı y karemiz var. yüz kırk dörtten yüz altmış dokuz çıkarsa eksi yirmi beş. Onu da bu tarafa atarsak artı yirmi beş olur ve o da beşin karesi. Bu merkezi on üçe sıfır, yarıçapı beş olan çemberimiz. Şu şekilde koordinat düzleminde arkadaşlar alırsak şurada şurası on üç olsun. Şöyle bir çember çizip y eşittir mx doğrusunda şöyle aldığımızda buradan bu çözülebilir. Ama ben size bunu parabolden çözeceğim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buradaki y'nin yerine mx yazalım. X kare eksi yirmi altı x artı mx'in karesi m kare x kare artı yüz kırk dört eşittir sıfır. İkinci denklemde arkadaşlar bu şekilde iki tane denklemimiz birbirini farklı iki noktada kesiyorsa deltamız neydi? Büyük sıfır olacaktı. Şurayı x kare parantezinde aldığımızda m kare artı bir x kare eksi yirmi altı x artı yüz kırk dört eşittir sıfır. Burada deltamız b kare yirmi altının karesi eksi dört a c dört tane yüz kırk dört çarpı m kare artı bir büyük sıfır olacak. Şuraya yerimiz yetmedi. Buradan alalım. yirmi altıyı on üçe iki yazarsak arkadaşlar şu şekilde dört çarpı on üçün karesi eksi dört çarpı yüz kırk dört çarpı m kare artı bir büyük sıfır. Her tarafı dörde bölüyorum. dört pozitif bir sayı olduğu için eşitsizliğimiz yön değiştirmez. Şöyle götürürsek sıfır bölü dört sıfır zaten. Bakın burada on üçün karesi eksi yüz kırk dört'ü on ikinin karesi yazalım. on ikinin karesi m kare eksi on ikinin karesi var. Büyük sıfır. Şuradan aldığımızda arkadaşlar on üç eksi on üçün karesi eksi on ikinin karesi. Onu şöyle yazalım. on üç eksi on iki on üç artı on iki yazabiliriz. Bir de eksi on iki m'nin karesi var. Büyük sıfır. Şurası arkadaşlar on üç eksi on iki bir. on üç artı on iki yirmi beş. O da beşin karesi. beşin karesi eksi on iki m'nin karesi. Büyük sıfır. Onu şöyle yukarı alıyorum. beş eksi on iki m beş artı on iki m arkadaşlar. Büyük sıfır. Burada köklerimiz buradan beş bölü on iki. M'miz buradan da eksi beş bölü on iki gelir. Şöyle eşitsizlik tablosu oluşturursak eksi beş bölü on iki artı beş bölü on iki. İşaretimiz bununla bunu çarparsak eksi, eksi artı eksi. Biz büyük sıfır istiyorduk arkadaşlar. Şurası. Yani ne olacak? Eksi beş bölü on iki ile artı beş bölü on iki arasında olacak. Cevabımız Denizli olur.